Bismillahirrahmanirrahim. Tabii Filistin meselesi Gazze meselesinden ibaret değildir. Filistin meselesi her şeyden önce Mescid-i Aksa meselesidir. Ümmetin ilk kıblesi meselesidir. Kudüs Şerif meselesidir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gece yolculuğuyla ulaştığı, oradan miraca yükseldiği bir manevi vatan meselesidir aynı zamanda. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Selahaddin Eyyubi'nin emaneti meselesidir. Osmanlı İmparatorluğu'nun için ve bütün insanlık için bir adalet ve merhamet yurdu olarak ayakta tuttuğu bir vicdan meselesidir. Ama Kerim Devletimiz Osmanlı yıkıldıktan sonra Balfour Deklarasyonu'yla birlikte İngiliz aklının ortaya koymuş olduğu fitne ile Filistin meselesi Siyonizmin hedef ülkesi haline getirildi Filistin toprakları. Çok acılar, çok acımasızlıklar yaşandı bu topraklarda. Bu acımasızlıklar içerisinde biz son iki yıl yedi Ekim'le birlikte başlayan Aksa Tufanı'yla birlikte bütün dünya bu acımasızlığı görmüş oldu aslında. İşte bugünkü Sumud filosunun yaşadığı hadiseler dünyada bu meselenin biraz daha görülmesine sebebiyet verdi. Siyonizm bir ideolojidir. Fakat ideolojinin dine dönüştürülmüş halidir. Bir ideolojiyi dine dönüştürdüğünüzde bu sapkın bir din olur ve bu sapkın din dünyanın en tehlikeli varlığı haline gelir. Bunu yaşıyor bütün insanlık ve nihayetinde takriben bu iki yıllık süreç içerisinde kadınların, çocukların, bebeklerin, hastanelerin, evlerin, yurtların, hayvanların, su kaynaklarının acımasızca tahrip edildiğini ve insanların katledildiğini gördük. Bir soykırım yaşanıyor Gazze'de. Gazze'de yaşayan insanlar yeryüzünün en izzetli insanları. Onların ellerini ayaklarını öpmemiz lazım. Onlardan vakarı öğrendik, izzeti öğrendik. Onlardan Müslümanca bir duruşun ne olduğunu öğrendik. Haysiyetle mücadele etmenin nasıl bir şey olduğunu öğrendik. Bunlar bizim fıtratımızda var olan, genlerimizde var olan değerler aslında. Onlar bize değerlerimizi hatırlattılar. Düşünün ki bu insanlar bu açık cezaevinde nasıl bu kadar izzetli ve vakur hale geldiler. Asıl konuşulması gereken meselenin de bu olduğunu düşünüyorum. Şeyh Ahmet Yasin'in önderliğinde oradaki alimlerin ortaya koymuş olduğu o muhteşem, o muazzam eğitim araştırılması, düşünülmesi, bir nesil inşasında bu metodun nasıl sonuç alındığının görülmesi açısından çok kıymetli bir hazine olarak önümüzde duruyor. Ama biz şu anda tabii bunu Bu tozun toprağın içerisinde, bu kötülüğün içerisinde, bu ateş çemberinin içerisinde belki göremiyoruz ama Müslüman ilim erbabının bu konuyu, Gazze'de uygulanan eğitim metodunun bu insanları nasıl bu kadar izzetli ve vakur yetiştirdiğini araştırması, çalışması lazım her şeyden önce. Çünkü eğitim, kültür dediğimiz meseleler milletlerin varoluşunda temel meselelerdir. Tabii ki bugünlerde özellikle Sumud filosu bağlamında baktığımızda hem bir kahramanlık hikayesi yazılıyor ve bu kahramanlık hikayesini yazanlar içerisinde de Müslümanlar olduğu gibi gayrimüslimler de var. Ama ehli vicdan var. Bu vicdanlar nasıl harekete geçti? O eğitim neticesinde yetişmiş annelerin, çocukların, yaşlıların vakur duruşu. Bütün insanlığı etkiledi bu. Bütün insanlığa bir hikaye, bir anlatı ortaya koydu. Bu anlatıyı, bu hikayeyi bizim hakikaten çok ama çok iyi bir şekilde düşünmemiz gerekiyor. Siyonizm katman katmandır. Birinci katmanında Yahudiler vardır, Siyonist Yahudiler. İkinci katmanında belki de birinci katman onlardır. Siyonist Hristiyanlar var, evangelistler. Üçüncü katmanda da Siyonist Müslümanlar var. İslam'ı Allah'ın aziz bir dini olarak değil, kendi şahsi ikbal ve hırsları için kullanan, hakimiyet kurdukları topraklarda yeraltı ve yerüstü kaynaklarından devşirdikleri paraları emperyalizmin hizmetine sunan, Amerikan başkanı çağırdığı zaman koşa koşa onun ayağına gidip petrodolarları onların hizmetine sunan ve işte vicdanlarını rahatlatabilmek için de Gazze'de, Suriye'de vesaire yerlerde ufak tefek hayır işleriyle vicdanlarını rahatlatan Siyonist Müslümanlar. Türkiye, rahmetli Erbakan Hoca'nın başlatmış olduğu Milli Görüş Harekatı ile birlikte Siyonizmi kendisine bir düşman olarak seçti. Biz Siyonizmin ne olduğunu bilen, bunu rahmetli Erbakan Hoca'dan öğrenmiş insanlarız. Sayın Cumhurbaşkanımız Siyonizmle ilk büyük mücadelesini Davos'ta One Minute diyerek başlattı. Burada Davos'ta bu mücadelenin başlatılmış olmasının da ayrı bir önemi var. Çünkü Davos'ta toplanan Siyonistler, Siyonizmin en tepe noktasındaki adamlardır. Onlara kendi zirvelerinde meydan okuyan bir lidere sahip olduğu için de Türkiye'nin sevinmesi lazım. Elbette ki Gazze için çok şeyler yapmış Sayın Cumhurbaşkanımız ama başka şeyler daha yapılması gereken şeyler daha var. Özellikle çifte vatandaş olup da Gazze'de Siyonist ordunun içerisinde asker olarak bulunan, onlara maddi manevi destek veren, mazlumların acısını yok sayan bütün çifte vatandaşlarla ilgili Türkiye Cumhuriyeti'nin de hemhal karar alması gerekiyor. Bu konuda bir duyarlılık, bir kararlılık ortaya konulması gerekiyor. Sumut zaten kararlılık demektir. Nasıl ki sivil insanlar bu kararlılığı başlarına gelecek olan ne olduğunu bildiği halde gösterdilerse, Bizim de devlet olarak, millet olarak devletten daha üst düzey bir kararlılık bu anlamda bekleme hakkımız vardır diye düşünüyorum. Ben Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu konularda benden farklı düşünmediğini biliyorum ama sadece düşünmenin artık yetmediğini, bir an önce harekete geçmek, eyleme geçmek gerektiğini de ifade etmek istiyorum. Bu bağlamda belki kısa vadede Trump'un ve Netanyahu'nun ortaya koymuş olduğu plan hayata geçirilebilir. Acılar acılar üstüne eklenebilir ama çok yakındır. Oradan o Siyonist uğur sökülüp atılacak inşallah. Bunu biz de göreceğimizi tahmin ediyorum Allah'ın izniyle. Allah bizi buna memur etsin.